Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle beraber Beaulis'in yeni koleksiyonunu inceleyeceğiz. Web sitesinde satışa çıkar çıkmaz satın aldığım ürünler oldu ve kargom sabah saatlerinde geldi. Ben de hemen hızlıca hazırlanıp kamera karşısına geçtim. Ve hızlı bir şekilde sizlerin de çok merak ettiğini bildiğim için bu koleksiyonda neler var, nasıl çalışıyorlar bakmak istiyorum. Yani bir sürü yeni ürün deneyeceğimiz, bir sürü yeni ürün mıncıklayacağımız bir video olacak. Videoma geçmeden önce eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet, benim elimde bir tane far paleti var. Bu far paletinin adı In The Galaxy Eyeshadow Palette olarak geçiyor. Bir tane şöyle BB kremimiz var, bir tane eyelinerımız var, bir tane krem allığımız var. Web sitesinde bu allıktan iki tane vardı ama elimde çok fazla krem allık olduğu için ben tek rengini aldım. Hangi rengini aldığımı da sizlere söyleyeceğim. İki tane ruj vardı. İkisini de aldım. Bu koleksiyona ait olduğunu düşünmüştüm ama aslında değilmiş. Beaulis'in galiba kendi kalıcı koleksiyonun ürünleriymiş bunlar. İki tane de Gloss It isimli glosslarından aldım. Şimdi bunların hepsini beraber sizlerle deneyeceğiz. Yani beaulis tek marka makyaj gibi bir video olacak. Saçlarımı geriye aldım. Önce bir güneş kremi sürmek istiyorum. Çünkü az önce duştan çıktım. Cilt bakımımı falan yaptım ama henüz güneş kremi kullanmadım. Güneş kremi olarak Cerenes'in güneş kremini kullanacağım. BB kremimizin adı Evolved Star olarak geçiyor arkadaşlar. Bendeki rengi 134 Sand. Çünkü Beaulis'in genel olarak bütün ürünlerinde 134 Sand rengi bende tam oluyor. Ivory renginin pembe alt tonlu olduğunu düşünerek de aslında bu rengi aldım. Özellikleri neymiş bu BB kremin, bir de ona bakalım. In the Galaxy Evolved Star fondöten kapatıcı ile makyajını tamamlamak çok kolay. Yüksek kapatıcı formülü ile cilt kusurlarını örtmeye yardımcı olur. Kolay sürülen hafif yapısı ile pürüzsüz bir cilt görünümü sağlar. İkisi bir arada formülü ile makyaj çantalarınızın vazgeçilmezi diyor. Yani hem kapatıcı hem de BB krem olduğunu söyleyen bir ürün. Şimdi önce bir yüzüme fırçayla uygulayacağım. Sonra göz altlarımdan geçerken ikinci katı uygulayacağım. Çünkü ben böyle bu tarz ikisi bir arada ürünleri genelde o şekilde uyguluyorum. Kıvamı biraz yoğun arkadaşlar. Kremsi bir yapısı var. Bakalım ciltte nasıl olacak. Yoğun bir formülü var. Zaten gördüğünüz anda fark etmişsinizdir. Fırçayla dağıtacağım ben. Eğer oksitlenmezse tam rengim olduğunu söyleyebiliriz. Zor dağılan bir formülü var. O da yoğun kıvamlı olmasından kaynaklanıyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Gerçekten çok şaşırdım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ciltte şu anda kadife gibi duruyor. Bayağı kapatıcı. Kapatıcılığı böyle ortadan yükseğe İlk katta bu şu anda bu şekilde kapatıcı. İkinci katı sürdüğümüzde daha kapatıcı olabilir. Ciddi anlamda bütün kusurlarımı kapattı diyebilirim. Şuradaki benlerim falan kapandı resmen. Sivilcelerim falan var. Son zamanlarda şuralarımda ve şuralarımda biraz sivilce çıkardım. Onları da kapattı. Cildimi de çok güzel bir şekilde eşitledi. Yapısı biraz kalın. Eğer kalın yapılı fondötenler sevmiyorsanız hoşunuza gitmeyecektir. Ama son zamanlarda tekrardan böyle kapatıcı fondötenler moda olmaya başladı. Şimdi bir de göz altlarımdan geçmek istiyorum. Bende mi bir sıkıntı var yoksa göz altlarımı da mı çok iyi kapat? Allah Allah, çok iyi bir ürünmüş bu ya. Çok şaşırdım şu anda. Bu arada videonun başında ben bu ürüne BB krem demişim de BB krem değil arkadaşlar. Bu bir fondötenmiş. Ben BB krem olarak görmüşüm. Neden öyle gördüğümü de bilmiyorum ama. Kapatıcı olarak da uyguladıktan sonra ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak çok güzel, çok kapatıcı, çok kapatıcı demeyeyim de orta üstü bir kapatıcılığı var. Yani tek katta orta kapatıcılık sağladı. Eğer siz bunun üstüne bir de ikinci katı uygularsanız emin olun daha yüksek kapatıcılık elde edersiniz. Çok böyle yoğun sivilce lekeleriniz falan varsa onları çok güzel bir şekilde kapatacaktır. Gözaltı kapatıcısı olarak da gayet güzel çalıştı. Eğer böyle bu tarz yoğun fondötenleri sevmiyorsanız, böyle ince yapılı fondötenleri tercih ediyorsanız ama bu ürünü de aldıysanız sadece kapatıcı olarak da kullanabilirsiniz bence. Kapatıcı olarak da gayet güzel bir şekilde iş gördü. Şu an için ilk izlenim olarak çok güzel. Şimdi bir de pudrayla sabitleyelim. Önce şu göz altlarımdan geçeceğim. Sabitleme pudrası olarak da Beaulis'in Finish It isimli transparan pudrasını kullanıyorum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Üzerinden pudrayla geçtikten sonra gözeneklerimin görüntüsünü o kadar azalttı ki. Çok iyi bir fondötenmiş bu ya. Çok beğendim. Sizi şimdi bir yaklaştıracağım. Kaşlarımızı bir dolduralım. Kaşlarımı doldurmak için de Beaulis'in bu Fix It isimli kaş pomadını kullanacağım. Kaşlarımı sabitlemek için de bu Farmasi markasının Be-Fit isimli kaş sabitleme ürününü kullanmak istiyorum. Bu benim günlük kullandığım kaş sabitleme jellerinden. Şimdi bir bronzer geçmek istiyorum ki hani böyle yüzüm daha canlı görünsün kamerada. Onun için de Beaulis'in bu Burn It isimli Natural Bronze rengini kullanacağım. Zaten bu rengi sevdiğimi biliyorsunuz. Şimdi sıra geldi hepinizin belki de bu koleksiyonda en çok merak ettiği ürüne. In the Galaxy Eyeshadow Palette olarak geçiyor. Ayrıca bir adı yok sanırım. İçerisinde 10 tane renk var. Şimdi sizlere bir swatchlayayım. Ondan sonra makyaja geçelim.
Mat renklerin biraz pigmentasyon düşükmüş gibi geldi bana ama şimdi beraber deneyeceğiz. Belli olmaz. Bazen swatchlarda kötü olan gözde gayet güzel rengini veriyor. Nasıl bir makyaj yapacağımı da hiçbir şekilde tasarlamadım. Yani şu rengin çok merak edileceğini düşünüyorum sizler tarafından. Büyük ihtimalle bu rengi deneyeceğiz. Bu 3 mat rengi de mecburen kullanmak zorundayım. Zaten şu bir katlanma bölgesi rengi. Bununla katlanma bölgesini ısıtırız. Şununla da dış köşeleri koyulaştırırız. Göz içlerimi de bu Jüpiter rengiyle aydınlatırım diye düşünüyorum. Diğer şu 4 rengi de isterseniz farklı bir videoda beraber deneriz. Önce şu güneşi temsil ettiğini düşündüğüm rengi şöyle katlanma bölgemden geçeceğim. Çok fazla böyle aşırı tozutan farlar değil. Paradise Vibes daha fazla tozutuyordu. Yalnız pigmentasyon göz kapağımda gayet iyi. Fena değil gibi. Şimdi şu güneşin hemen yanında yer alan, adını da Merkür gezegeninden alan bu güzel çikolata kahve rengini de ince bir çizgi halinde kullanacağım. Bu rengi burada sadece gradyen bir görüntü oluşması için kullanıyorum. Yani aniden böyle maviye bir geçiş olmasın, böyle yumuşak geçiş sağlayalım bu renkle. Şimdi diyorum ki şuradaki Dünya isimli rengi böyle göz kapağımın şu kısmından şuraya kadar bir oturtayım. Fırçamı ıslatmayacağım. Fırçayı ıslatarak hiç sevmiyorum çünkü. Bir de parmakla deneyeyim. Parmakla uygulayayım bu farları. Fırçayla çok bir şey gelmedi çünkü. Tekrardan şu karıştırma rengini alıyorum. Şimdi şuradaki Pluto isimli rengi alıp bir dış köşeleri koyulaştıracağım. Pluto rengiyle de dış köşeleri biraz koyulaştırdım ama bu renkler böyle birbirlerine karıştırdıkça yok oluyorlar. Mavi renkte böyle bir yamalandı, bir parça parça durdu, lekeli lekeli durdu. Hani nasıl anlatayım, böyle yansıtıcı güzel foil bir renk gibi görünmüyor da böyle yamalı yamalı lekelenmiş gibi görünüyor göz kapağım. Şimdi göz içlerimi bir aydınlatacağım. Onun için de şuradaki Jüpiter rengini kullanacağım. Bakalım bu nasıl sonuç verecek. Parmakla en iyisi. Fırçayla kesinlikle olmuyorlar. Pek beğendiğimi, çok iç açıcı olduğunu söyleyemeyeceğim ve şu anda bir karar değişikliği yapıyorum. Bu gözüme yaptığım makyajın aynısını bu gözüme yapmayacağım. Buradaki diğer renkleri kullanacağım çünkü böyle tutar bir yanı olsun istiyorum bu paletin. Yani mat renkler bir türlü birbiriyle karışmıyor. Mesela şuraya oturttuğum bu koyu rengi bir türlü şurayla karıştıramıyorum. Mavi rengin üzerine fırça sürmeye korkuyorum. Çünkü fırçayı sürdükçe yansıtıcılığından, ışıltısından kaybediyor. Böyle bir yeşermiş bir renge dönüşüyor. Hatta sizi bir ekstra yakınlaştırayım. Ne demek istediğimi öyle daha iyi anlarsınız. Bakın.
Görüyor musunuz? Anlatmaya çalıştığım şeyi anladınız mı? Böyle bir yeşerme var, böyle maviliğinden kaybediyor. Hafiften şuralarda bir yeşil yeşil lekelere dönüşüyor. Yani herhangi bir ışıltı kalmıyor. Çok kötü oluyor. Büyük ihtimalle de zaten bu makyajımı silerim. Onun için de şuradaki Venüs rengini kullanacağım. Bunu da parmağımla bütün göz kapağımdan geçeceğim. Bakalım bu renk nasıl olacak. Evet, bu renk çok güzel. Tam böyle günlük kullanım için uygun. Yapısı çok güzel, kremsi. Uygulanışı çok kolay. Bu renk tamamdır. Bir de dış köşeleri koyulaştıracağım. Onun için de yine şuradaki Pluto rengini kullanacağım. Evet, şu göz kapağımın görüntüsünden çok memnunum ama bundan hiç memnun değilim. Şimdi ben bu gözümü bir temizleyeyim. Şu makyajın aynısını yapayım, geliyorum. Paletle alakalı daha detaylı düşüncelerimi videonun sonunda aktaracağım sizlere. Ama öncesinde bir göz makyajımı falan tamamlamak istiyorum. Çünkü kullanacağımız bir sürü yeni ürün var. Bunlardan bir tanesi de bu seriye ait olan Cosmic Liner isimli bu eyeliner. Beaulis'in eyelinerları güzeldir. Dragit'i çok severim ben. O yüzden bu eyeliner'dan da çok umutluyum. Dragit gibi simsiyah bir eyeliner, cart diye de rengini veriyor. Eyeliner gayet güzel. Sürümü çok kolay. Hemen rengini veriyor. Güzel şekil verebiliyorsunuz. Sevdiğim ürünlerden bir tanesi de bu eyeliner oldu. Bunu da kenara koyuyoruz. Şimdi bir maskara uygulayalım. Maskara olarak da bu Definite'i kullanacağım. Hiç kimse de demiyor ki şu tarafın göz pınarlarını aydınlatmamışsın. Allığımızın adı da Solar Cycle Krem Allık olarak geçiyor. Web sitesinde baktığımda iki tane rengi vardı bunun. Bir tanesi daha böyle koral bir renkti. Bu da Dusty Pink rengi. Bende çok fazla krem allık var ve son zamanlarda elimde çok fazla krem allık ve krem ürün biriktirmek istemediğime karar verdim. Çünkü bunların ömürleri toz allıklar kadar uzun olmuyor. O yüzden tek bir rengini alayım. Hani size yapısından, pigmentasyonundan falan bahsedeyim. Siz almak istediğiniz rengi isterseniz alabilirsiniz. Şöyle bir rengi var. İçerisinde böyle cart bir <laughs> pembe gibi duruyor. Aslında ben bu rengi pastelin 42 numaralı allığı var ya, ona benziyor diye almıştım ama sanırım daha pembe ve daha yağlı ve pigmenti düşük. Enteresan, bu şaşırtıcı bir şey. Bir önceki koleksiyonda o likit allıklar vardı ya, aşırı pigmentliydi ve yapısı çok kalındı. Bu öyle değil, jel gibi bir allık. Bu arada eyeliner'ı temizliyorum, temizlenmiyor. Defalarca üstünden geçmem gerekiyor ki temizlensin. Eyeliner da kalıcı bir eyeliner gibi. Parmağımla deneyeyim. Sonra fırçayla deneriz. Olur mu? Pigmentasyonu zaten düşük. Jel gibi. Maybelline'in Cheek It'lerine benziyor. Şöyle hafif hafif dokunduracağım.
Çok sağlıklı gösteriyor. Çok pigmentli olmadığı için de korkmanıza gerek yok. Yavaş yavaş pigmentini arttırarak uygulayabilirsiniz. Parmakla güzel uygulandı. Şimdi bir de fırçayla üstünden geçip rengini arttırmaya çalışalım. Şöyle sık kıllı bir fırça kullanacağım. Eclipse'in bir fırçası bu. Fırçayla da güzel uygulanıyor. Aa, çok güzel. Bu videodaki güzel ürünlerden bir tanesi de bu allık oldu. Güzel. Biraz fazla sürdüm ama olsun, sorun yok. 15 liraya gayet uygun bence. Bu seriye ait elimde iki tane de ruj var. Bunlardan bir tanesi Dark Cinnamon rengi, bir tanesi de Burnt Orange rengi. Beaulis'in rujlarını sevdiğim için ben özellikle Crush serisini çok seviyorum. Şurada görebilirsiniz. Başucumda dururlar ki göremiyorsunuz çünkü kamera çok yakın. Neyse. O yüzden bunların ikisini de almak istedim. Bakalım. Şimdi ilk olarak Burnt Orange rengiyle başlayalım. Ambalaj konusunda biraz sıkıntıları var. Hani şu böyle etrafa bulaşır, şuraları falan bir pisletir gibi. Biraz böyle dandik gibi duruyor ama neyse. Bu ayın favori rujuyla tanışmış bulunmaktayız. Gerçekten çok güzel bir renk. Tam benim böyle cilt alt tonuma da uydu. Dişlerimi sarı göstermiyor. Şu an yaptığım göz makyajına da çok uyum sağladı. Normal bildiğiniz dümdüz ruj. Hani ne bir mat özelliği var ne bir saten özelliği var. Yani benim en sevdiğim ruj tiplerinden bir tanesi. İyi ki de almışım. Şimdi diğerini de deneyelim. Adı da 162 numaralı Dark Cinnamon rengiymiş. Bu diğerine göre birazcık daha koyu kahverengi gibi duruyor. Ama eğer pigmenti bir tık düşükse güzel böyle çikolata rengi gibi bir renk olabilir. Şimdi beraber deneyeceğiz. Klasik ruj kokuları var. Böyle eskiden annelerimizin rujları olurdu ya. Aynı onlar gibi kokuyorlar. Yani bu iki rujun da yakışmayacağı insan olduğunu ben düşünmüyorum. Gerçekten iki renk de çok güzel. Renkler birbirine yakın. Bu daha kahverengi, daha çikolata renginde. Yani gidin ikisini de alın, makyaj koleksiyonunuza koyun diyemem. Eğer nude'a dönük renkler seviyorsanız Burnt Orange'ı, kahverengi seviyorsanız Dark Cinnamon rengini alabilirsiniz. Glosslar bu koleksiyona ait değil. Ben öyle olduklarını düşünerek aldım ama Beaulis'e yeni gelmiş ürünler olarak düşünebilirsiniz bunları ki büyük ihtimalle de kalıcı koleksiyonlardır. 4 tane vardı web sitesinde. Bir tanesi Hindistan cevizli, bir tanesi çilekli, bir tanesi kayısılı, bir tanesi de kakaoluydu. Ben kakaolu ve kayısılı olanı aldım. Anladığım kadarıyla birazcık dudağa da renk veren glosslar bunlar. Hani böyle rujlarınızın üstüne falan sürmek için değil de tek başına kullanmaya da uygunlar. Beraber şimdi bunları da bir deneyelim. Kakao rengi biraz böyle kahverengi gibi. Hatta size swatchlayayım. Ay, rujları da keşke swatchlasaydım. Neyse, swatchlarım videonun sonunda. Renkler bu şekilde. Kakao olan renk bu. Apricot isimli renkte. Bu böyle çok güzel bir mercan rengi gibi duruyor. Bu da çok güzel bir nude kahverengi gibi duruyor. Şimdi bunları da bir deneyelim.
Bu şekilde kalın bir katman olarak sürünce çok güzel bir turunculuk, böyle bir kayısı rengi elde etmiş olduk. Tadı da gerçekten çok güzelmiş. Şu an yememek için zor duruyorum. Yağ gibi bir yapısı var. Yapışmıyorlar. Böyle dudaklarda çok birikme yapacağını falan zannetmiyorum. Ama böyle etrafa dağılabilirler arkadaşlar. Yani şuralarınıza falan akar bence bu gloss. Öyle bir özelliği var. Böyle sürdüğünüz zaman kalıp gibi duran glosslardan kesinlikle değil. Ama rengi çok güzel değil mi? Şimdi şu kakao isimli olanı bir sürelim. Bu renk de çok güzelmiş ya. Böyle çok koyu bir kahverengi kesinlikle değil. Nude bir renk de değil. Hatta içerisinde birazcık pembelik falan var bunun yani. Hafif böyle gül kurusu gibi. Duruşu çok güzel ama asla kalıcı rujlar değil bunlar. Yani glosslardan evet çok yüksek bir kalıcılık beklemek tabii ki yanlış bir söylem olur şu an için ama yani insan biraz da olsa böyle 1-2 saat falan kalsın ister değil mi? Zannetmiyorum çok kalacağını. Bu rujla da bu videoyu kapatayım diyorum ve ürünler hakkında şöyle genel bir konuşalım. Eyeliner'la başlayalım. Eyeliner sınıfı geçti. Gerçekten harika bir eyeliner. Glide It ve Drag It arasında bir renge sahip. Bu ürün ayrıca hem suya dayanıklıymış hem etrafa savrulmuyormuş hem de uzun süre kalıcılık vaat ediyormuş. O yönleriyle de gayet iyiydi. 24 liraya aldım. Şu anda açık olan bir tane Glide It isimli eyeliner'ım var. Bu benim direkt makyaj koleksiyonuma şuradaki eyelinerlarımın yanına gidiyor. Fondötenle devam edelim. Fondöten inanılmaz yani. Gerçekten çok şaşırdım. Ciddi anlamda kapatıcı bir fondöten. Pudra bitişli olduğunu düşünüyorum ben bu fondötenin. Yani yağlı ciltlerin çok daha iyi anlaşacağı bir fondötendir. Eğer benim gibi kuru ciltliyseniz cildinizi çok çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor ki bu fondöten cildinize otursun. Full kapatıcılık seviyorsanız, bir ürün alayım hem gözaltı kapatıcısı olsun hem fondöten olsun diyorsanız bu ürüne kesinlikle bakabilirsiniz. Ürünün tek sıkıntısı sadece iki tane renginin olması. Eğer böyle bir 4-5 tane falan rengi olsaydı mutlaka gidip bakmanızı tavsiye ederdim. Bu fondöten de benim şuradaki fondötenlerimin arasına gidiyor. Şimdi sırada diğer çok <laughs> beğendiğim bir ürün var. Bu da Solar Cycle isimli krem allığı. Biliyorsunuz bir önceki koleksiyondaki allıkları çok pigmentliydi. Minnacık yüzünüze dokundurduğunuz anda bütün yüzünüzü renklendirebileceğiniz bir allıktı. Ama bu allık böyle tam tersi Maybelline'in Cheek It'lerine benziyor. Böyle jel gibi bir yapısı var. Özellikle yazın çok net söylüyorum size. Şöyle parmaklarınızın ikisini de üzerinde gezdir. Şu şekilde yüzünüzü oturtarak eğer uygularsanız gerçekten çok güzel güneş yanığı gibi cildiniz görünecektir. Rujları çok beğendim. Tam benim zevkime hitap eden rujlar olduğu için de beğenmiş olabilirim ben bunları. İkisi de kahve alt tonlu. Ama bir tanesinin kahverengiliği daha belirgin, bir tanesi daha nude'a dönük. Size dudağımda gösterdim ama bir de swatchlarını göstermek istiyorum. Bu Burnt Orange rengi, bu da Dark Cinnamon rengi. Son ürünümüze bu In The Galaxy isimli far paleti. İçerisinde 10 tane renk var bu paletin arkadaşlar. 3 tanesi pişirilmiş renkten oluşuyor. 3 tanesi mat renkten oluşuyor. 4 tanesi de sedefli renklerden oluşuyor. Mat renklerin Pigmentasyonu düşük ama göz kapağında yapması gereken görevleri yapıyorlar. Yani şu ve şu renk güzel bir geçiş oluşturuyor. Şununla da dış köşeleri koyulaştırabiliyor. Buraya kadar okey ki zaten uygun fiyatlı böyle bu tarz far paletleri aldığınızda çok fazla mat renklerden beklentiniz olmaz. Ama Beaulis'in diğer koleksiyonlarını düşünürseniz eğer mat renklerin pigmentasyonu tabii ki diğerlerine göre çok düşük. Önce bunu belirteyim. Onun dışında bu palette 3 tane de pişirilmiş far var. Çok merak edeceğinizi düşünerek şuradaki Earth rengini kullandım ilk makyajımda. Eğer çok güzel bir performans alsaydım iki gözümde de bu makyajı kullanacaktım ama far gerçekten çok kötü. Fırçanızı ıslatarak kullandığınızda belki bu renklerden çok daha iyi sonuç alabilirsiniz ama ben fırçanızı ıslatarak kullanın diye size bir yönlendirme yapmayacağım. Çünkü kimse bir far paletini aldıktan sonra onun rengini alabilmek için fırçasını ıslatmak zorunda değil. Bu şekilde angarya bir iş yapmak da zorunda değil. Fırçayla ya da parmakla uygulanabilirliği benim için önemli ki bu kanalda da size bundan sonra fırçanızı ıslatın öyle uygulayın şeklinde bir öneride bulunmayacağım. Sonuçta hepimizin parası kıymetli. Siz de bu far paletini aldığınız zaman ay gideyim fırçamı ıslatayım da süreyim öyle rengini alayım dememelisiniz. Buna ayırmamalısınız diye düşünüyorum. Bu benim kendi kişisel. Işıltılı renkler evet güzel, çok kremsiler. Parmakla uygulandığında çok güzel bir şekilde sonuç alıyorsunuz ama bu paleti 4 tane ışıltılı rengi içinde almanızı tavsiye etmem. Evet, benim bu koleksiyonla alakalı düşüncelerim, fikirlerim, ilk izlenimlerim bunlar. Umarım makyajımı da beğenmişsinizdir. Düşüncelerimi de sizlere net bir şekilde aktarabilmişimdir. Anlattıklarımın dışında eğer sorularınız varsa aşağıdaki yorumlar kutucuğuna yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.